Efendim, işleriniz nasıl gidiyor? Süngere çok zam geldi diyorlar.
Abi onu diyenlerin hepsi abartıyor. Abartılı geliyor biraz bana. Yok süngere zam geldi, yok sunta şu kadar çıktı. Hepsi hikaye.
Nasıl yani? Süngere zam yok mu?
Var da o kadar değil. Zam geldikçe ne yapıyorum? Daha fazla para vermiyorum. Süngeri azaltıyorum. Ben önceden koltuk takımı üretiyordum. Bugün hamdolsun puf üretimiyle yolumuza devam ediyoruz. Bizi böyle zamlar falan yıldıramaz usta. Buradan o süngerci arkadaşlara sesleniyorum. Bizi böyle zamlar falan yıldıramaz. Gerekirse bulaşık süngeri kullanırız, üretime devam ederiz. Efendim Berat abi. Süngere zam mı geldi? Eyvah. Biz müşteriye zammı yansıtmayız. Ey süngerciler, sizin süngeriniz varsa bizim de keyif çayımız var. Efendim Berat abi. Bir daha mı süngere zam geldi? Tamam abi. Bu sünger mi? Bak bu çok önemli. Buradan son olarak yatırımcılara seslenmek istiyorum. Yatırım mı yapmak istiyorsunuz? Ne dolar, ne altın, ne arsa. Süngerde var ne varsa.